Uşak'ta Ramada Kavşağı olarak da bilinen trafik kazalarının en sık yaşandığı katil kavşak mevzuata uygun mu? Kavşakta bulunan ışıklar zaman zaman karmaşaya yol açarak kazalara sebebiyet verebiliyor. Öyle ki bu kavşakta sık sık kazaların meydana gelmesi de bu yüzden. Bu görmüş olduğunuz ışığın normal şartlarda bu ışığın tam da karşısında bulunması gerek. Yani tam olarak bulunduğum yerde. Devlet Hastanesi istikametinde bulunan ışıkların aynı hizada bulunmaması ışıkta durmaya hazırlanan sürücülerin kafalarının karışmasına sebep oluyor. Hatta kavşağa hakim olmayan bazı sürücüler ışığı fark etmeyerek kırmızıda geçebiliyor. Normal şartlarda Şekerevleri semtine doğru giden yolda ışık kısıtlaması bulunmuyor ancak bu ışığın yanlış yerde olması kavşağa vakıf olmayan sürücüler için yanlış anlaşılabiliyor ve bazı sürücüler burada durup arkadaki trafiğin sıkışmasına ve bazı kazalara da sebebiyet verebiliyor.